Tüm Emekliler Sendikası'ndan enflasyon açıklamalarına tepki.
Kamu emekçileri ve emekli sendikaları alanlara çıkıyor. Biz de İskenderun'da bunun bir ayağı olarak biz de İskenderun'da alanlara çıktık. Bugün en düşük emekli maaşı belirlenecekti. Son aldığımız bilgiye göre 12.500 lira olmuş.
Emekliler Sendikası üyeleri bir araya gelerek yaşanan sorunların giderilmesini istedi.
Bugün sizlere emeklilerin uzun çalışma dönemleri ardından yaşamlarını refah içinde sürdürdüklerini, bilgilerini, görgülerini, iradelerini, çalışma ve üretme azimlerini çocuklarına ve torunlarına gönül hoşluğuyla aktardıklarını anlatmak isterdim.
Tüm Emekliler Sendikası İskenderun Şube Başkanı Mustafa Çankaya bugün sizlere emeklilerin uzun çalışma dönemlerinin ardından yaşamlarını refah içerisinde sürdürdüklerini anlatmak isterdim. Emeklilerin görevini hakkıyla yerine getirenlerin huzuruyla gençlerin ve çocukların geleceklerini inşa etmesi için yol göstermeliydi. Ne yazık ki durum bu değil dedi.
Haziran ayı enflasyonu çarşıya pazara göre değil, ekonomi yönetiminin siparişine göre ayarlandı. Emeklilere dul ve yetim aylıklarına yapılacak Temmuz ayı artışları bu ayarlanmış 24.7'lik enflasyon oranı üzerinden hesaplanacak. Yetmedi, memur emeklilerine Ocak ayında yapılan zam gerekçe gösterilerek sadece %19.31 yapıldı. Kök aylıkları 8 bin liraya kadar olup 10 bin liraya tamamlanan emekliler bir kuruş dahi artış alamayacak. 10 bin lira almaya devam edecekler diyorduk ama 12.500 lira olmuş. Gördüğünüz gibi AKP yönetimi bilinçli bir sınıfsal tercih yaptı. Ekonomi yangınının tüm yükünü emekçilerine kesti. Şu anda işsizliğe ve geleceksizliğe mahkum edilmiş gençlerimizden sonra bunun toplumun en yoksulları emeklilerdir. 12.500 liraya tamamlanan en düşük emekli aylığına 2000 lira artış yapabilir miyiz? Bütçe olanaklarını sonuna kadar zorluyoruz diye umut dağıtıyorlardı. Sefalet o kadar derin, kök aylık ucubesi o kadar akıl dışı ki büyük olasılıkla bu sadaka artışı yapmak zorunda kalacaklar. Dedik, yaptılar. Ama bu hiçbir derde deva olmayacak. Ayrıca bu artışı bütçeden vermeyecekler. Çalışma gün sayısı ve primine göre daha yüksek aylık alması gerekenlerden budayıp verecekler. Nasıl ki çalışanların büyük çoğunluğu artık asgari ücret civarında aylık almaya mahkum edildiyse emeklilerin aylıkları da gün gün dipte eşitleniyor.